Dün ben offline oynadım, anamı çok affedersiniz yani. Arkadaşlar zor. Hakikaten zor. Yani hakikaten zor. Şakasız zor yani. Sağ üstteki it kim? Geri geldi. Öldü sanmışlar, geri geldi. Amına koydum bunu oğlu. Başlayalım ufaktan ya. Beklemenin vakti zamanı yok. on maç atmamız lazım abi de. Daha on maç sike sike atacağız. Kekotolu oğlum, Adidas, full Adidas giyindik. Adidas'la aramız inşallah daha da iyileşir. Adidas sevdiğimiz marka. Rakip yok amına koyayım. Ha varmış defansta. Aa A F K lan galiba. Oo taktik yapıyor, bir şey taktiği yapıyor. Allah'ım inşallah. Amanı tövbe estağfurullah ya. Başlar başlamaz da olmaz ki ya. O sabit duruyordu ya. Orban çok kötü bir defans bu arada. Eğer onunla oynuyorsa bu maçı benim almam lazım. Alamazsam bana yazıklar olsun. Dediğim gibi ikinci dakikada gol yemem yok mu amına koyayım? Kale al onu. Ananı sikeyim. ikide değil dörtte yedik. Bir arkadaki şarkı. Orospunun çocuğu bırak oynayalım ya. Ya kesin kesin bir orospunun çocuğu ya. Dolu balonu hayır, ısınma ısınma. Arkadaşlar kalede Altay var? Kalede Altay yok. Bak yine ince bir şaka. Bunu yakalamanız lazım. Burada var mı bakayım Sinan Engin'in güldüğü amına koyayım.
Tamam mı? <laughs> O da diyor ki şimdi <laughs> ya niye salak salak?
Aynen bu tarzım şu an, anladınız mı? Kalede Ederson. Abi çok iyi şaka. İyiydim. Arada yap, hakikaten arada yapıyorum. Bu adam beni sikecek ya. Baksana adamın hareketlere bak. Dembele ile yaptıklarına bak. Dembele uçu. Dembele Dembele'nin iki ayağı da yok, onu biliyorsunuz. Derken çok güzel Godfrey. Bu arada e, benim maçlarda şeyler yoktu. Kimyalar yoktu. Şimdi kazanırız gibi. Ne dedim? Tık. Ananı götünden sikim, ne yaptı bu? Orospunun çocuğu. İlk maçın lan. Ulan ilk maçın az insan ol lan. Ben seni insan yerine koyuyorum amına koyayım.
Normalde orospu çocuğusun ama, piçsin ama.
Ulan ne N T'si? Bok gibi deneme amına. Bu adam ben Varan sanıyorum ya. Vücut type'ı Varan. He, o yüzden buna mimar bastık. E, Varan'a da o zaman vücut type'ı güzel olduğu için. Bak Ronaldo ile hareketimi izle. Ananı sikeyim. Bu hareketi mesela Ege Arseven'e sor. Nasıl yapıldığını bilmez. Anlatamaz. Sor anlatamaz kanka, ayıp ediyorsunuz. Gol. Bir tane trivela koydum. Belki Emre Kayır birebir. Belki. Hani tam emin de değilim. Emre Kayır belki yani. Vay ananı sikeyim, o kadar mı belli ettim? Atma. Aha mal. Ay harekete bak. Lan bu kim? Kafası kel. Yo sarıymış lan. Gözlükten dolayı kel olarak. Kel. Ya keller benim çok ilgimi dağıtıyor ya. Keşke dünyada hiç kel olmasa amına koyayım. Keller çok ilgimi dağıtıyor. Dünya hiç kel olmasa mesela dünya daha yaşanabilir bir yer olur mesela.
Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim.
Çok güzel. Ronaldo'ya atmışım gibi yaptım. Atmadım. Tık pası koydum. Tık amına. Bu Rafinha bugünün transferi, bakalım iyi oynayacak mı? Elimizde patladı. Balon patladı amına koyayım. Mertens tarzı bu adam elli maç sıfır gol oynar. Mertens tarzı. Isınıyoruz, ısınıyoruz. Messi'nin Messi büyüktür Ronaldo, haklısın. Ben ben aynı şekilde düşünüyorum.
Gördün mü benim? Bak kaçmıyor. Eşek. Eşek amına koyayım. Kaçmıyor. Kaçsa gol. Eşek Ronaldo. Siktir lan. Onu atacağımı anlamış yine ipne. İpne beynimin içinde ya. Çık beynimden çık. Anasını siktiğimin oğlu çık. Benim birazcık topu bekletmem lazım yani. Bu adamın bana hamle yapmasını. Gol. Ananı sikim, bacağa bak. Orospu çocuğu o nasıl açıldı? Adamdan seken top offside olabilir mi? Sor bu ufaklıklara sor.
Gol abi ya gol. Abi, gol.
Lan bizde Varan ne arıyor? Bizde Varan'ın olmaması lazım. Yalnız şu hareketi fena şakasız yapıyorum ha. Al oğlum. Ronaldo kaçtın. Tık koydun Ronaldo'ya. Gol. Tüh! Amına kodumun oğlu. Yani oyunda kendimi nasıl geliştireceğim bilmiyorum, biliyor musunuz? Senin ananı götünden sikeyim. O nasıl pas? Gol. Abi bu nasıl ya Ederson? Senin ananı bulduğum yerde.
Domaltıp götünden bağırta çağırta bağırta sikeceğim, haberin olsun.
Gel gel Rafinha. Gelme ya da. Gel Rafinha. Çok güzel pas. Çok belli. Ya bu orospu çocukluğudur. Maç satmış. Orospu çocuğu. Reklamını sikeyim. Ben de seni sikeyim. Olur mu kardeşim? İnanmıyorum üst üste. Oo çok kötü oldu. Yukarı atacak. Çok güzel. Elimle kestim. Ya bu futbolda olabiliyor. Trabzon maçlarını bazen izleyin. Hakemler bazen böyle yapabiliyor. Messi vallahi bak giden geleni aratıyor. Bütün sağ açıkların, FIFA'daki meta sağ açıkların anasını götünden sikeyim. Bu kadar mı kötü olurlar ya? Solda Zaha var, Neymar falan var solda. Sağda orospu çocukları tam liste amına koyayım. Ya bu orospu çocuğu beynimin içinde çık. Beynimden çık. Anasını götünden siktiğimin oğlu. Yardım lazım. Al oğlum Rafinha. Gol. Çaprazdan atar. Gol. Aferin oğlum. Kim bu? Aferin. Bunu ben bu adamı tanımıyorum mesela ama iyi de vurdu. Marchisio. Yok ben bu adamı tanımıyorum. Ama iyi vurdu. Messi adam. Messi dünyanın en iyi topçusudur. Ronaldo kaçsana lan, neyi bekliyorsun? Yarrağımı mı bekliyorsun? Ananı sikim. Bunu at, senin yarrağını yiyeceğim. Gol. Ronaldo! Ananı sikeyim. Abi onu Ronaldo'nun kaçırmaması lazım. Abi dünya starı bak zaten farkındaysanız seksen beş dakika olmuş. İlk defa atak yaptık. Onun da anasını sikti Ronaldo. Lan yeniliyor muyuz biz? Ananı sikeyim. Ben bir bir sanıyordum lan. Biz ne ara gol yedik? Orospu çocuğu zaman oynuyor. Ananı sikeyim senin. Karaktersiz orospu çocuğu zaman oynuyor. Senin ananı götünden sikeyim ya. Ya bu kadar mısın ya? İnşallah yersin. Aa mal vur. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu kafayı. Aa ne oluyor lan? Adam oyundan çıktı, gol. Siktir it ananın amına doğru.
Ya Ronaldo durma amına bu çocuğu ya, durma ya. Böyle adamı sikerim beyler ben. Ben adamı böyle sikerim. Tarifsiz, tarifsiz bir seks. Kaçanı gördüm. Tarifsiz bir seks. Yani bunun adeta açıklaması yok. Ama bizimkiler kaçmıyor abi. Kaçsanıza biraz. Anasını siktiğimin oğulları. Vallahi kaçmıyorlar. Şu uzatmaya giderse benim bir değişiklik yapmam lazım. Buraya bir Gakpo'yu koydum. Bunun yanına bir Danjuma'yı koydum. dört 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 tamam. Tamam, bunların ikisini koydum. Rafinha kalsın. Rafinha ile hiç oynamadım. Sola bunu koydum. Buraya bunu koydum. Kaç değişiklik hakkımıza? Komple değiştirebiliyoruz mu? Buraya da bunu koysam. Oo, bayağı iyi. Bayağı da değiştirdik. Güzel oldu. Kadro fena değil. Yani biz ben oyuncu beğenmiyorum. Messi geliyor, Salah geliyor. Sağ kanat beğenmiyorum. Sağ kanatların hepsini götünden sikeyim dedik az önce. Ghezzal hariç. Raşit Ghezzal hariç. Vallahi kaçtı. Vallahi kaçtı. Bunu atmam lazım. Neymar, Allah'ını seviyorsan koş. Benim harekete bak. Ananı sikeyim, gol. Ben avel mavel değilim. Allah Kur'an çarpsın. Bu takımda momentum diye bir şey yoksa sizin götünüzü sikeyim. Çok, bu konuda çok netim arkadaşlar. Hani bazı şeyler deniyor olabilir. Ama bu oyunda yemin ediyorum momentum diye bir şey var. Aa, kornermiş lan. Bu oyunda momentum diye bir şey yoksa cümle alem sizi götünüzü siksin, tamam mı? Abi dayım bayıldı. Dur bekle, gol atacağız. Dayın için. Gol. Tık amını ananı sikeyim. Dur dayın için atacağım. Bekle. En tepeden koyacağım dayına, bekle. Lan hadi verin de kullanayım korneri amını. Bu dayın için. Ronaldinho'nun kafasına. Bu dayın için. Oh! Bomboş. Lan hadi lan, dayısı için amına koyduğumun Rafinha'sı. Dayısı için adamın ya. Ulan bu kadar mı aile bağların yok orospu çocuğusun ya. Ben bu adamı anlamadım. Bu adam bazen oyunu salıyor falan. Benle daşak geçiyor da olabilir ya. Yani iki ikide dakika seksende kolu bıraktıysa bu adama şanslı diyemezsin. Bu adam seninle daşak geçiyor diyebilirsiniz. Ne oldu? İpne bir şey bastı. Ba- baskı açtı, bir şey yaptı bu. Tak ananın amına girsin derken al onu Rafinha. Bu adam iyi. Rafinha iyi maşallah. Baskı açmayın hocam. Az karakterli olun. Orospu çocukluğu yapmayın amına koyayım. Lan içeri içeri amına koydum onu oğlum. Amal. A, yedin golü. Tık. Ananı sikim, bari kornere gitseydi ya. El var. Aa! Burada benim taktiği izle. Bir şeyler gelsin mi artık? Birileri gelsin amına koyayım. Bu yanımdakine versene. Ananı sikeyim, veriyormuş zaten. Bu heh. Buna ver bakayım topu. Tak! Ananı sikeyim. Güzel deneme. Amına koyayım. Caner daha iyi ortaya açıyor. Teşekkür ederim. Ayak dışı vurdun gol. Yakındı. Yakın vurduk. Yarrağımın başı. Efendim. Sakin. Sakin olalım. Bu maç gitmez. Bu maç bizde. Sakin. Tık bak gördün mü? Adamı nasıl elini ayağına doluyorum. Tık. Gerçekten bak sakin oynarsak şu R, L bir driblingi ben kullanırsam gerçekten şu maçı alırız.
Aha ananaları siktim. Tık. Ananı sikeyim. Kaleci yalandan uçtu. Al onu. Aa, Gakpo'nun amına çarptı ya. Abi mal gibi oynuyorsun. Senin Bugatti hangi rengi? Senelerdir bekliyorum şu mimi yapmak için. Amına ananı sikerim, bu ne lan? Orospu çocuğu, bu kadar iyi oynuyorsan siktir git. E-sporcu falan ol lan. Az kalsın yiyorduk golü amına koyayım ya. Biri gidiyor. Kaleciye hemen bak. Kaleciyi nasıl ortaya yanaştırdım görüyor musun? Bunlar hep strateji. İçeri orta gelirse kaleci direkt alsın diye, anladınız mı? Ya Theo yarrağımı yedim mi derken. Yani oradan oradan o topun ananı sikerim. Bedava korner çok iyi oldu. Allah'ım inşallah gol olur ya. Penaltılardan ben seksen kazanamam. Çok kötüyüm. İnanılmaz kötüyüm. Penaltı zaten şans işi. Çok kötüyüm abi, inanılmaz. Hadi oğlum kaç havadan. Tık ananın amına girsin Koulibaly. Yat oğlum aşağı. Orospu çocuğu hem kocaman hem çok hızlı koşuyor ya. Çok zor bir maçta. Çok zor bir maçta. Bu maçın yo penaltılara getirmemiz iyi oldu. Bedava gol attık amına koyayım. Ronaldo'nun oyuna geri gelmesi lazım. Adamın kafaya mı bakıyorsun? Nereye bakıyoruz? Bak adamın kafa sola bakıyor. Adamın kafaya bakmamışız demek ki. Ya ben atamıyorum. Ulan rastgele bastım. Allah'tan yeşilde bastı. Tak ananı sikeyim. Haydi bismillah hocam, mucize arıyoruz. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Eray seninle dalga geçiyor. Eray'a sorsanız da hiç benim yarra... Ah mal. Eray'a sorsanız da hiç benim yarra yemiş mi? Sormayın ya da yemiş. Sağa bakıyor, sola vuracağım. Tık ananın amına vurdum. Zor. Hadi oğlum. Humbinson hadi oğlum. Sağa bakıyor. Ananı sikerim. Nereye dediysek ona bakmıyor ya. Eray V S gelsin. Eray yayında mı şu an? Ananı sikim çok kötü. Bu adam penaltı çok kötü. Tık sağ alta. Orospu çocuğu nereden bildin ya? Çok kötü oldu. Ananın amına vur. Ortaya vurdu orospu çocuğu Werner. Çok iyi vurdum. Sol yukarı koydum gibi geldi. Tamam çok güzel. Çok korkuyorum abi. Ulan sağ yazıyorsunuz da ben ne? Ha gerçi baktığımda mı ne? Uçtum. Orospu çocuğu Ederson uçtu. Yarraydık. Vallahi yarrayı. Bu kim Gakpo? Yuvarlığa bak nasıl daralıyor. <laughs> Yuvarlığa bak nasıl daralıyor. <laughs> Tık ananın amına girsin. <laughs> Tak short. Orta orta güzeldi güzeldi. Hadi oğlum. Hadi oğlum Jude Bellingham ortaya vuracak. Ananın sikeyim senin oç. Gider mi ya? Sağ alta vurdum da tutacak galiba. Aa ortaya vurmadım ki sağ alta vurdum. Salak. Bu yine goldü de. N'Golo Kante atar ya. Ya böyle olmasın ya. Bu kim oğlum? Nasıl daralıyor amına? Aa yemyeşil vurdum ha. Gol.
Amına koy amına koyacağım ya. Bir sikim de doğru gitsin ya.
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my